ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. فإني قريب. أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
İstersen
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil Hamd.
Ee, iyi akşamlar. Ee, ben Deventer Başkonsolosluğu'ndan Konsolos Mehmet Levent Ünalmış. Bu mübarek Ramazan ayında e, H D V Anadolu Camii ve Selimiye Camii e, iftarına katıldım. E, bu iftar programını hazırlayan e, yönetime ve diğer e, Enschede e, toplumuna çok çok teşekkür ediyorum. E, Ramazan birleştirici, e, toplumu bir araya getirici bir ruhu var. E, bizler de bu akşam bu ruhu yaşadık burada. E, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Buradaki iftarı hazırlayanlara canı gönülden teşekkür ediyorum.
Kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler, öncelikle bizleri bu akşam camimizin içinde, birlik beraberlik içinde buluşturan Rabbime şükürler olsun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat selam olsun. Kıymetli hazırun, öncelikle bizleri bu akşam yalnız bırakmayan Deventer Başkonsolosluğu Konsol-, Konsolosumuzun özel katibi Şen-, Hasan Şenol Bey'e ve ikinci konsolosumuz Levent Ünalmış Bey'e hoş geldin diyorum. Ayaklarına sağlık, bizleri yalnız bırakmadılar ve değerli dernek başkanları, yönetici arkadaşlarım, kıymetli misafirler, Anadolu ve Selimiye camilerimizin birlik beraberliğimizi göstermek için birlikte yaptığımız, birlikte hazırladığımız bu iftar programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi bozmasın. İnşallah bu akşam da birlik beraberliğimiz içinde bereket sofrasında iftarımızı açarak evlerimize huzurlu bir şekilde gideriz. Biliyorsunuz yeni cami projemiz elhamdülillah arsamızı aldık. Ondan sonra hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Rabbim nasip ederse kısa bir zaman içinde inşaata da başlamış olacağız. Tabii ki hep birlik beraberlik olursak ve sizlerin yardım
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti üzerimize olsun. Bu güzel iftar vaktinde Rabbimiz bütün Enschede cemaati, Bütün cemiyetleriyle beraber burada iftar etmenin şerefini, huzurunu bize yaşattı. Rabbim inşallah yeni camide bu birlikteliği, bu beraberliği taçlandırmayı nasip etsin. Allah'ım bize verdiği bu nimetlerin asıllarını, menbalarını, kaynaklarını fakir, fukara, garip bütün Müslümanlara ihsan etsin. Burada gösterdiğimiz birlikteliği, beraberliği bütün dünyada ümmeti Muhammed olarak gösterebilmeyi bizlere nasip etsin. Allah sonumuza hayretsin. Allah inşallah işlerimize hayır getirsin. Bir dahaki, bir iki sonraki iftarımızı da yeni camimizde yapmayı nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun.
Hocam isminiz?
İsmim Lokman Akbaş. Enschede Selimiye Camii imamıyım. Yeni geldik, bir senedir hizmet ediyoruz. Cenab-ı Hak hayırlısıyla hizmet etmeyi, hayırlısıyla buradan da dönmeyi bize nasip etsin. Allah'a emanet olun.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, cümleten hayırlı Ramazanlar. Rabbim tuttuğunuz oruçları, yaptığınız iftarları dergahında kabul eylesin. Bu akşam biz de Anadolu Enişte Anadolu Selimiye Camii ve e, Enschede Selimiye Camii olarak birlikte bir iftar verdik. Ben Selimiye Camii, Hollanda Diyanet Vakfı Enschede Selimiye Camii Dernek Başkanı Abdurrahman Biçici. E, bu akşam e, yeni bir cami projemizin hakkında güzel şeyler oluyor elhamdülillah. Şu anda bu zamana kadar elli yıldan beri ayrı olan iki camimiz birlik beraberlik içinde yeni bir proje başlatmış durumdayız. İnşallah Allah nasip ederse sonucuna ulaşarak hep birlikte birlik beraberlik içinde ibadetlerimizi yapacağız.
İftar nasıldı başkanım? İftar?
Bu akşam da evet birlikte bir iftar verdik. Elhamdülillah dört yüz beş yüze yakın erkek cemaatimiz vardı. iki yüz elli üç yüze yakında kadın cemaatimiz vardı. Kadınlarımız da Anadolu Camimizde, erkeklerimiz de Selimiye Camimizde birlik beraberlik içinde iftarımızı açtık. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. İlgi gösterenlerden Allah razı olsun. Burada e, yakından uzaktan dernek başkanlarımız buradaydı. Dernek yöneticilerimiz buradaydı. Konsolosluğumuz buradaydı. E, devletimiz, milletimiz birlik beraberlik içinde birbirimize destek vererek, kol kola girerek bugünü de atlatmış olduk. Herkese, katılanların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Anadolu ve Selimiye Camii Dernekleri adına. Allah herkesten razı olsun. İnşallah bir dahaki Ramazan'da veya iki sene sonraki Ramazan'da hep birlikte yeni camimizin salonunda birlik beraberlik içinde bir iftar daha yapmış oluruz.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.